Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. ManCave stüdyolarındasınız. Ne yapayım hocamın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ne yapayım hocam derken de bana bakman çok manidar oldu ha. Ne yapayım hocam?
Sorunun muhatabı sensin hocam. Kime bakacağız? Nereye bakalım?
Evet.
Hocam, şimdi ben bir ilişki içerisindeyim. Çok hoşlandığım bir hanımefendiyle birlikte. Çok da güzel başlamıştı.
Bu bu arada aslında ilk bölümün de devamı. Şimdi o özgüvensizlik probleminin biraz da hani ilişki boyutu. Şimdi ilk bölümde çok şeyden konuştuk. Hani çok özgüvensizim, işte yakınlaşamıyorum, korkuyorum, işte ne yapmam lazım.
İlişkiyi bile kuramıyorum noktasından aldık.
Tabii ilişkiyi bile kuramıyorum ama bu özgüvensizlik sadece ilişkiyi kurma noktasında değil. İlişki içinde de çok yaşanan bir şey. Ya bu sadece ilişkiyi kurma noktasında değil, hayatın her alanında çıkan bir şey. Burada da biraz farklı bir boyutuna değineceğiz.
İlişki içerisindeki süreçte değişiminden bahsedeceğiz aslında biraz da özgüvenin.
Evet. Evet.
O yüzden e, taşı atıyorum hemen. Hocam, ben bir ilişki içerisindeyim. E, çok da beğendiğim bir hanımefendiyle. Her şey aslında çok güzel başlamıştı. Bir yağmurlu sonbahar akşamı.
Evet.
<laughs>
Evet. Şiir söyleme. Millet buraya şiir dinlemeye gelmiyor.
Evet. Ama son geldiğimiz durumda e, beraber eskisi kadar buluşmuyoruz. Buluştuğumuzda eskisi kadar keyifli vakit geçiremiyoruz. Ben karşı taraftan belli serzenişler alıyorum. Durumla alakalı, kendimle alakalı, belli durumlarla alakalı. Bunları açacağım.
Hı hı.
Ne yapayım hocam? O, o eski ışığı, o eski tutkuyu, o eski şehveti yeniden yakalamak için ne yapayım?
Şimdi ilişki içinde e, bunu birçok yerde yine bahsettik ama aynı tadın korunamaması, işte ilişki içinde aynı randımanın alınamayışı da aslında büyük bir özgüvensizlik problemine gidiyor. Yani adam şunu yetersizlikten sebebiyetle özgüvene gidiyor bu biraz.
Tek sebebi o değildir ama biz o pencereden bakacağız biraz da.
Tabii ben o pencereden bak. Yani çok sebebi var ama biz şu an bundan bahsettiğimiz için ben biraz da o pencereden bakacağım.
Aynen.
Şimdi bu biraz yetersizliğe de gidiyor. Yani hem erkek açısından hem kadın açısından. Tabii biz biraz daha...
Aslında sana bu soruyu soran kişi de bir nebze de kendini yetersiz hissettiği için soruyor.
Evet tabii. Yani bir problem var. Hani ben yetemiyor muyum acaba? Veya işte beni eskisi kadar sevmiyor mu? Benimle eskisi kadar keyifli vakit geçirmiyor mu? İşte eskisi kadar beraber keyifli vakit geçirmiyoruz. Benimle konuşmak istemiyor. Dışarıya çıkmak, buluşmak istemiyor. Arkadaşlarını tercih ediyor. Benimle konuşmuyor. Mesaj atmıyor. Mesajlarıma geç cevap veriyor falan falan. İlgi kaybı bir noktada özgüvensizliğe de sebebiyet verir. Acaba beni eskisi kadar beğenmiyor mu noktasında. Bu biraz kronik de bir probleme gidiyor. Şimdi şöyle. Sebep sonuç birbirine bağlanıyor bu arada. Şimdi bu düşünceler seni özgüvensizliğe itiyor. Özgüvensizlik kaybetme korkusuna, kaybetme korkusu yanlış hamlelere, yanlış hamleler daha çok özgüvensizliğe. Yani öyle bir döngü ki bu, bu döngünün içine bir kere girdin miydi oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya derken pat diye dibe doğru gidiyorsun. Böyle aşağı doğru çakılışa geçiyorsun.
Nasıl çıkacaksınız o günden?
Şimdi O döngüden çıkmak için yine ManCave reklamı yaptık. Siz yaptık sayın şu anda o reklamı.
Reklamlara girecektim.
Man Cave'e geliyorsunuz.
Girmedim. Evet.
Döngüyü kırmak için. Şaka bir yana. Şimdi o döngüyü kırmak için bir kere önce döngüde olduğunu fark etmen lazım. İlk videoda da, yani bu ne yapayım hocamın ilk bölümünde de en başta söylediğim bir şey vardı. Bütün çekicilik unsurları bir yana, özgüven bir yana.
Tamam.
Sırf özgüvensiz olmak ve sırf aslında kaybetme korkusuna sahip olmak insana yanlış yaptıran, yani bir erkeğe bir ilişki içinde yanlış yaptıran ve o ilişkiyi kötüye doğru götüren en temel unsurdur.
İlk adım farkındalıkla başlıyor.
Tabii.
Sen yeteri farkındalıkta değilsen belli bir yerden sonra karşı taraf tolere ettiği bazı şeyleri sana ufak ufak daha net nüanslarla vermeye başlayabilir mi? Bununla alakalı spesifik bir anekdot anlatacağım.
Şöyle bir
Buna bir yorum yapmak istiyorsan yap, ondan sonra anlatayım.
ben bir metafor söyleyeyim sonra yap.
Ha.
Biz bir binanın içindeyiz.
Hı hı.
Bina yıkılıyor, dökülüyor, bilmem ne. Dış artık bitmiş. Ki- Kirişler, kolonlar falan her şey dümen olmuş ya. Bina yıkılacak. Ama biz odanın içini dayadık, döşedik abi. Duvar kağıdı yaptık, bir şeyler yaptık böyle. Odanın içi mükemmel. Her şey harika. Sen şimdi odanın içinden, oturduğun yerden bu binanın çökmekte olduğunu anlayabilir misin? Ama şu dışarıya çıksan, aşağıdan şöyle bir binaya baksan, <laughs> vay anasını satayım binanın haline bak lan. Bu bina üç gün daha durmaz dersin.
Burada bir de oturan mı var falan dersin yani.
Hah, burada bir de oturan var, birileri burada mı yaşıyor dersin. Binanın dışına çıkıp bakmak lazım. Binanın dışına çıkamıyorsanız pencereye gideceksiniz. Aşağıdan birine bağırıp soracaksınız bu bina ne halde? Farklı bakış açıları önemlidir. Şimdi o özgüvensizlik bir noktada şuna da hani sebebiyet veriyor. İlişki içinde özellikle bir şeyler kötü gittiğinde, işte terse gittiğinde kaybetme korkusu. Yani benim tek binam var, tek odam var, bir evim var. Hani bunu kaybetmemem lazım, bir şekilde bunu korumalıyım. Kolon yıkılıyor ama bantla kolon tutturmak. Hani bayağı koli bandıyla dayı ben bu kolonu sarayım, bu tutar mı? Tutmaz. Öyle olmaz o iş. O bina öyle ayakta kalmaz.
Ya şurada bir delik var, o delik çok derine gitmiş ama ben önünü dolduruyorum.
Ha, ha, peçete sıkıştırayım.
Sanki arkası yokmuş gibi o deliğin. Peçete sıkıştırıyorum falan.
Hemen peçete sıkıştırayım falan. Yani o iş öyle çözülecek bir iş de değil tabii ki ilişki içinde. Temiz bir şekilde onarılması, düzgün bakımının, tamirinin yapılması lazım. Adam bunu yapabilecek kapasitede olduğunu da düşünmesi lazım. Ya bu özgüvensizlik bir noktada insanı yapamayacağına inandıran da bir konu.
Öyle bir şey. Ben anekdotumu anlatmak isterim.
Anlat bakayım.
Ee, mesela bir yere gideceğiz, bir tatile gideceğiz ya da bir kafeye gideceğiz. Dışarı çıktık bir pazar günü. Bir yere gideceğiz. Kafamızda da bir şey yok. Ee, ben erkek olarak şöyle davranışlar sergiliyorum. İlişkinin başında bunlar problem değildi. Ama son dönemde biraz karşı taraftan hoş tepkiler almamaya başladım bununla alakalı. Ya işte hmm, Starbucks'a mı gitsek ya da Nişantaşı'nda çok güzel bir yeni nesil kahveci açılmış. Oraya mı gitsek ya ya da Kadıköy mü yapsak gibi her böyle bir yere gideceğimizde ben böyle kendi kendime bir kararsız kalıyorum. Ee, bunu da karşı tarafa yansıtıyorum. Karşı tarafla da bunu konuşurken konuşmalarımda yansıtıyorum. Bu ilk başta da çok problem değildi. Aa, tamam aşkım oraya gideriz, buraya gideriz de. Ama son dönemde biraz daha karşı taraftan hoş olmayan tepkiler almaya başladım.
Ne gibi? Ya bir kere de sen karar ver nereye gideceğimize gibi.
Şimdi burada e, erkeklerin sahip olması, şu an direkt şundan bahsediyorsun. Karar verici, iş bitirici olma, kararsız kalmama, tereddüte düşmeme. Yani bir erkeğin sahip olması gereken yönlendirme kabiliyeti, ilişkiyi evirip çevirebilme, organize edebilme, yönlendirme, karar verebilme, yanından da onu alıp götürebilme özelliğinden bahsediyorsun. Yani senin aslında şu an bahsettiğin şey biraz bu.
Aynen öyle.
Bu özelliğe tabii ki sahip olmak lazım. Bu özellik de aslında özgüvenli bir erkeğin özelliğidir. Nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Seni bu saatte alacağım veya şu saatte şurada buluşacağız. Hazırlan. Şuraya gideceğiz, ona göre giyin. Bak bunu yapacağız. Hani veya ya buraya gideceğiz ya buraya gideceğiz. İkisinden birini seç mesela. Salı buraya gidebiliriz, perşembe buraya gidebiliriz. İkisinden biri benim için uygun, seç. Ama ya oraya mı gitsek, işte ne yapsak da işte onu mu yesek, ben her şeyi yerim. Ya kadınlar zaten kararsız. E üstüne bir de sen kararsızsan, sen özgüvensizsen kim yönlendirecek bu işi? Yani değil mi? Birinin bir şeye karar vermesi lazım. Birinin bir şeyi yönetmesi, birinin bir şeyi idare etmesi lazım. Sen şimdi bir şeyi idare etsin diye dönüp de kadına bakamazsın ki. Bunu biraz yap, bunun sorumluluğunu alabiliyor olman lazım. Bunun sorumluluğunu alabilmek, yani bu masküleniteye de giriyor. Ya bu bayağı özgüven ve maskülenite bir erkeğin sahip olması gereken en temel özelliklerden bir tanesidir bu.
Ya zaten.
Bunu yapman lazım. Ve bunu nasıl yapacağını da bilmen lazım. İlk başta bunu yapmak çok garip, kaba, hocam olur mu işte her şeyi biz mi söyleyeceğiz? Onun da fikrini soralım, hiç fikrini sormayacak mıyız? Öyle şey mi olur'a gidebilir.
Biraz da ben aslında anekdotu anlatırken o yüzden e, böyle bir örnek verdim. Bak ilk başlarda bu çok sıkıntı değil. Yani biraz daha ilişkinin şey olarak toplum tabirinden yaklaşacağım buna. Canım cicim ayları denilen kısmı vardır ya. Hani çekim daha yukarıdadır.
Hı hı. Hı hı.
E, her iki taraf birbirine daha yakındır.
Evet.
Çünkü daha yeni yeni başlamışlar. Her şey çok daha yeni başlıyordur. Belli şeyler tolere edilebilir. Hani senin o kararsızlıkların, senin o özgüvensizliklerin aslında hani e, verdiğim örnekte de o yüzden en başlarda böyle bir şey olmuyordu.
İşte bir yerden sonra tolere edilemez hale geliyor.
Ama son dönemde bana böyle tepkiler gelmeye başladı.
Soru olmaya başladı. Ya şu da var. Şimdi erkeğin ilişki içinde değersizleşmesi mevzusu da var. Yani çok biz anlatsak saatlerce gideriz yani şey bir konu.
Tabii tabii. Tabii uzar.
Çok uzuyor. O yüzden bölüm bölüm tek tek belli başlıklar altında belli çerçevelerden bakmaya çalışıyoruz mevzuya. Şimdi şöyle söyleyeyim, evet, bu daha sonrasında da tolere edilemez bir hale gelebiliyor. Çünkü kadın bir beklenti içinde erkekten yönlendirmesi konusunda bir kredin var senin aslında. Hani bir olmadı, iki olmadı, üç olmadı, artık krediyi tüketiyorsun bir yerde. Kredi gidiyor. O kredibilite içinde bunu başarman da lazım.
Aynen. Bunu işte ben başta niye anlatıyorum? Bazı erkekler çünkü e, ya çok kısa flörtler yaşıyorlar ya da hani çevrelerinden böyle şeyler görüyorlar, duyuyorlar. Başlar, başlangıçta ilişkiler görüyorlar. Erkek ne kadar o belli durumlarda, kritik durumlarda kararsız olsa da kadının bunu tolere ettiğini görüyorlar.
Ama bu şey sıkıntısı olmadığı anlamına gelmiyor. Yani sen özgüvensizsin, kararsızsın.
Kadın bunu tolere ettiği, bunu bu arada hiç problem çıkartmadan kadının tolere edip devam ettiği bir ilişki içinde erkek ilişkide ızdırabı cehennemi de yaşıyor olabilir bu arada. Yani şimdi bunlar çok farklı boyutlar. İlişki içinde aslında hiçbir problem yokmuş gibi o ilişkiler sizin dışarıda gördüğünüz gibi değil arkadaşlar. Çok büyük problemler var. Yani kadın yönettiğinde o ilişkiyi kadın yönetiyorsa inanın ki o erkek çok büyük problemler yaşıyordur. Ha bu şu demek de değil. Her şeyi erkek yapar. Her şeyin kararını erkek verir. Kadının fikrini sormayın. Hayır, bu anlama gelmiyor. Kadının fikri sorulur. Kadınla beraber plan da yapılır. Ee, kadına danışılır da bazı konularda kadının fikri daha önemlidir. Ona sorarsanız bilmiyorsunuzdur. Yani her şeyi biz biliriz. Her şeyi biz yaparız. Biz çalar, biz oynarız. Böyle bir şey yok. Ama yönlendirici olmak, sorumluluk sahibi alabilmek, bu konularda karar alabilmek hem yüksek özgüvenli, aynı zamanda yüksek değerli maskülen bir erkeğin özelliğidir. Hani bunu nasıl yapacağınızı bilmeniz, bunu nasıl yapacağınızı öğrenmeniz, hani şu günden itibaren ilişki hayatınızda kadın, sadece kadınlarla olan değil ya, bütün genel hayatınızdaki insan ilişkilerinizde sizin hem daha sevilen, hem daha güvenilir, hem daha saygı duyulan bir insan olmanız açısından sahip olmanız gereken çok önemli bir özelliktir.
Ya bu çok basit bir örnekti tabii ama hani bu kararsızlığın çok ileri düzeyleri de var.
Ya tabii biz basit bir örnek üstünden aslında kararsızlığın özgüvenle beraber yarattığı o karmaşayı, işin nereye kadar kötü götürebileceğinden de bahsettik.
Ee, aynen. Bu bizi nereye götürüyor? Biraz da ondan bahsedeceğim. Mesela işte mekan konusunda kararsızsın. Tatile gidilecek kararsızsın. Atıyorum kız arkadaşınla eve çıkacaksın. Bu noktada kararsızsın.
Nereye gider biliyor musun? Bu bir yerden sonra senin bülbül ötmüyor'ya gider.
Ee, e, ge- geleceğim oraya doğru.
Oraya gider. Gideceği yer odur yani.
Ya ben bugün ne giysem aşkım, ben bugün ne giysem? Şöyle bir gömlek var, bu var, e, öyle mi yapsam? Ya ben e, işte Torun Center'da mı işe girsem, Kanyon'da mı işe girsem? Artık hani bütün hayatının kontrolünü ona, aslında biraz ona yaramaya da giriyor bu.
Var böyle var. Var. Bak bu çok özgüvensiz de bir hareket tabii. Hareket özgüvensizlik kokuyor. Yani özgüvensiz kokusu geliyor hareketten alıyor. Alıyor musun kokuyu böyle? Bu çok itici bir şeydir. Yani kadınlar için bu koku ben uzak dur demektir benden. Ve kadınlar bu kokuyu alırlar. Alırlar ya. Hani bunu bir kilometre öteden alırlar. Bu hareketi yapmamanız lazım.
Ee, biraz da o tarafa doğru gidiyor ve hani her şeyde sen bu onayı aramaya başladığın zaman, ya ben böyle yaptım ama sen için okey mi? Ya ben böyle yapacağım ama onu mu yapsam bunu mu yapsam noktasına gittiğin zaman
Ay aşkım ben şimdi mor gömlek mi giysem? Yani şimdi bilemedim, yoksa bu giydiğim gömlek kombin benim kombinime uymadı.
pembe gömleğimi giysem.
Sen mi acaba benim kom falan yani yapmayın.
Aslında bu işte daha tehlikeli bir yerden yaklaşacağım.
<laughs>
Bu şeye doğru da evrilebilir. Bir yerden sonra hem feminenleşmesi hem de e, kadın baktı.
Erkeklerin feminenleşmesi.
Şimdi sen karar alamıyorsun. Normalde erkeğin rolüdür. Ya hani genel olarak erkeğin rolüdür.
Tabii genel olarak onun rolü.
Hep kadına soruyorsun, hep kadına soruyorsun, hep kadına soruyorsun. Kadın almaya başlıyor kararlara. O zaman bir dakika, hani bunu tabii ki kendisi şey olarak söylemiyor ama hani psikolojik olarak bunu fark ettiği için böyle davranmaya başlıyor bir yerden sonra. Ya ben ne söylesem çocuk zaten o tarafa doğru geliyor.
Evet.
Bu sefer nereye gidiyor? Onun fikirlerinin tutsağı alıyorsun aslında bir noktada da.
Öyle. Hakikaten. Yani aslında kendi kendini de manipüle ettiriyorsun kadına. Ya bir noktada kadın bu sefer seni her konuda manipüle etmiş oluyor. Kadının her fikri sana dikte edilmiş oluyor. Tamam aşkım, yapalım aşkım, gidelim aşkım, gelelim aşkım. Öyle canım, yok bir tanem, yok böceğim falan dedim miydi zaten? Dedim ya, bu işin en son gideceği nokta senin bülbül ötmüyor. Ve böyle yapıp ilişkinin çok iyi gittiğini, çok iyi anlaştığını zanneden ve bir anda pat diye terk edilen, ne olduğunu anlamayan, dumura dönen, ters dönmüş, tıra dönen bir sürü erkek var. Bir sürü.
Zaten
Hocam her şey çok iyiydi ama hep istediğimiz gibiydi hocam. Ne derse yapıyordum hocam. Her şeyi istediği gibi yaptım hocam. Ben nerede? Niye böyle oldu hocam?
işte tam bu şekilde sonlanıyor zaten.
Heh.
Bu şekilde geliyorlar.
Hocam ne yapayım hocam?
Aynen. O, oraya geliyor.
Oraya geliyor. Ya en başta bunları yapmayacaktı.
Aslında o şekilde davranman senin kendi enerjini de özgüvenini de tüketiyor.
Tabii yok ediyor. Kendi kendini tüketiyorsun. Evet, kendi kendini içten içe yiyorsun, bitiriyorsun bir noktada yani.
Ve günün sonunda onun yargılarıyla şekillendirdiğim bir hayat
Tabii. Tabii kendini sanki o senin böyle heykeltıraşın böyle aşağıdan çeviriyor. Seni böyle şey yapıyor. İstediği gibi eğiyor, büküyor, istediği şekle sokuyor. Çerçeve muhabbeti. Yani senin çerçeveni istediği gibi şekillendiriyor. Çerçeve bozma ki bizim sesli eğitim setimizde, podcast setimizde iki başlık altında incele yine ürün yerleştirme yapıyoruz. Bizim ürünümüz, merak etmeyin, bizim. Başka birinin değil.
programda ürün yerleştiriyorum var.
Kendi ürünümüz zaten. Ee, zaten iki başlık altında inceledik onu Mehmet Ali Hoca ile, yani yirmi dakika yirmi dakika yaklaşık kırk dakika boyunca sırf bu çerçeve mevzusunu, erkeğin neye okey olup neye okey olmaması gerektiği, kendi sınırını ilişki içinde ve flört aşamasında nasıl çizmesi gerektiğini anlattık. O, ayrıntılı bir konu yani.
Ya ben biraz bu şeyi hmm, kararsız kalmayı, sürekli karşı taraftan e, ona yaramayı şeye benzetiyorum. Maraton koşmaya benzetiyorum. Ama sıkıntı şurada.
Nerede?
Bitiş çizgisi yok.
Bir yerde tükeniyorsun. Bir yerde yorulup bitiyorsun ya. Kesin ya. Bitiş çizgisi yok. Koş koş abi. Nereye kadar koşacaksın? Bir yerde biteceksin abi.
Bir yerde tükeneceksin.
Bir yerde tükeneceksin, düşeceksin ya. Bir yerde yorulacaksın, biteceksin ya. Kimisi çok dayanıklıdır, on yıl koşar ama o da düşer.
Ya bu şey babında da aslında şöyle hani karşı tarafı memnun etmek babında sürekli ona yaradım, ona yaradım, onun istediği gibi oldu, onun istediği gibi oldu.
O bir de bir verdin iki olur, iki verdin dört olur, dört verdin sekiz olur, gider, katlanır yani.
Onun sonu yok işte.
Ve tabii verdiğin haklar, ya elde edilmiş haklar geri alınamaz.
Geri alınamaz.
Sen bir verdin miydi iki istenir. Yani bunu hep vermen gerekir bir noktada. Onun çizgisini, sınırını çizmeyi bilmiyorsan ya bu özgüvensizlik öyle bir problemdir ki diğer bütün problemlerin kapısını aralar yani. Sırf bu problem bin tane başka problem yaratır. İlişki içinde, ilişki dışında, iletişimde, bakın sekste, cinsellikte, yatakta bile bin tane problem yaratır. Yani bu özgüvensizliğin yatakta yaratabileceği, yani seks hayatında yaratabileceği problemler, yani bunu belki burada konuşamayız bile yani. Çok acayip şeyler, sıkıntılar çıkartır bu konu.
Peki şimdi bu kadar dertten bahsettik, çileden bahsettik, dert babası ettik.
Bak bu konuda çok var ha. Yani yatak konusunda özgüvensizlik de absürt sık yaşanan bir problem. Ama insanlar bunu anlatamıyorlar. Bu videoyu izleyen ve bu sıkıntıyı yaşayan bir sürü insan bunu kimseye anlatamayacak.
Hocam doğru, ondan sonra bana diyorsun her yere zeytin için cinsellik sokuyorsun diye. Bu sefer sen soktun.
Ben <laughs> reyting için sokmadım, gerçeği söyledim ya.
Ben... <laughs> Evet, evet, gerçek, gerçek, gerçek. <laughs> Yani ben esprisini yapmak istedim sadece. Ee, bu kadar sıkıntıdan, dertten bahsettik. Dert babası ettik yine milleti. Kendimiz de dert babası ettik.
Evet, yine, yine dert babası ettik. Güzel.
Ee, peki e, bundan nasıl çıkarız? Bunu ama iki başlıkta soracağım.
Hı, evet.
Bir ilki e, ilişki bu kadar kötü gitti, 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 gitti. E, en başta sorduğum soruya döneceğim aslında. Eskisi gibi durum değil. Hani eskisi gibi bir aramızda artık bir ışık yok, eskisi bir, bir bağ yok.
Hı hı, evet.
Soğuduk. Bu buradan toparlanabilir mi? Bu noktada erkeğin duruşunun, yaklaşımının ne olması gerekmektedir? Bir bunu soracağım. Önce bunu sorayım hatta, ondan sonra ikinci sorayım.
Şöyle söyleyeyim şimdi. Dibe doğru çöküyoruz değil mi? Aşağı doğru gidiyoruz böyle.
Aynen.
Ne kadar dibe düşersek oradan yukarı çıkan merdiven iniyorsun.
Aynen.
on kat merdiven indin. on kat merdivene çıkmak kolay mı? Bir kat indim. Bir katı çıkmak kolay mı? Kolay. Yani bu aşağı gidişin neresinde fark edersen olayı oradan döndürmek daha kolaydır. Danışanların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi olay patates olduktan sonra bize gelirler.
Artık merdiven falan kalkıp çökmüş her şey.
Heh, merdiven falan kalmamış, çökmüş, bitmiş, yıkılmış, bina üstümüze çökmüş. Vay hocam ne yapalım? Anam kalem uçtu. Sinirlendim. Arkadaşlar olay bu kadar çökmeden gelirseniz toparlaması çok daha kolay olur. Yani zararın neresinden dönsek kârdır diye bir deyiş vardır ya. O deyiş çok doğrudur yani. Ne kadar az inerseniz çıkmak da o kadar kolay olur. Ama en dipten bile e, İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın anasını bellediler diyeyim ben. Ülkede taş üstünde taş bırakmadılar. Her şeyi yıktılar. Almanya on yıl sonra kendini yeniden inşa etmişti. Durum ne kadar kötü olursa olsun durumun içinden çıkılır. Ha keza zor olur, kolay olur. Orası değişir. Ama durumun içinden çıkılır. Ne kadar erken gelirseniz o kadar kolay çıkılır. Geç gelirseniz zor çıkılır ama çıkarız. Bizim işimiz bu. Oradan çıkılır. Diğerini sor.
Diğeri de aslında sen biraz yine değindin ama e, bu tip şimdi bu şimdi bu adam ilişki bu şekilde yaşıyor ya, sürekli onay arayarak, sürekli kararsızlıkla, sürekli özgüvensizlikle bu şekilde yaşıyor ve bunun sonucunda tabii ki sıçıyor ve ilişki bitiyor.
Değindim mi?
Ama adamın kafasındaki, adam çok uzun bir ilişki olduğunu düşünelim bunun. Yani bir yıllık bir ilişki. Adamın kafasındaki ilişki tam üç yıl beş yıl olsun, sıkıntı yok.
Daha uzun olsun ya. üç yıl beş yıl olsun. Öyle vakalar da çok var.
Yani üç yıl beş yıl diyelim. üç yıl beş yıllık bir ilişki olsun. Adamın kafasındaki ilişki kavramı da artık bir yerden sonra ona dönmüş oluyor ya.
Ona dönmüş oluyor tabii. Ya o İşte sıkıntı çok burada zihniyet, kafa yapısı. Yani diğer konuştuğu kadınlarda da aslında onu arıyor ve o ilişki içindeki özgüvensizliği, ona yaraması, kararsızlığı, işte bak aşağılanma. Yani ilişki içinde aşağılanabilir de bir erkek. Yatakta da aşağılanabilir. Yani ve bunlar özgüvensizliğe çok sebep olan şeylerdir. Şimdi bunları çok konuşmuyoruz ama başka bir videonun konusu olur ilişki içinde aşağılanma. Adam bu özgüvensizlikle başka bir kadınla da konuşamıyor. Ol-, olacağı varsa da olduramıyor mevzuyu.
Ya da burada benim gelmek istediğim şey şuydu. O ilişki bitti. Adam ilişkiyi bu şekilde zannediyor. Ee, yeni bir kadınla bir şekilde bir flört, bir ilişki durumuna girdi. Ama adamın geçmiş ilişkisinden kalan bu kadar uzun onda derin izler bırakmış travmaları olduğu için adam sürekli aynı şekilde davranmaya başlıyor.
Travma diyelim. Ve hani iş şeye bağlıyor. Aynı şeyi bir daha yaşıyor. Aynı şeyi bir daha yaşıyor ve her seferinde daha acı oluyor. Her seferinde daha büyük, ya daha derin dertlere yol açıyor. Daha büyük problemlere yol açıyor. Evet, böyle bir problem var ve bunu yaşayan da çok erkek var.
Ya ondan sonrasında zaten yine şeye gidiyor işte.
Bu adamın çünkü kafasındaki ideal ilişki o olmuş, anladın mı? Adam sebebini de anlayamıyor bu arada.
Ha.
Yani bak hep şeye geliyor. Hocam ben her şeyi doğru yapmıştım hocam, niye bu-? Buraya geliyor iş yani.
Hocam istediği her şeyi yaptım hocam.
Hah, mevzu buraya gelince çünkü adam şunu da anlayamıyor. Kendisinin yanlış yaptığını düşünmüyor ki. Ben yanlış yapmadım diyor.
Ben doğru yapıyorum hocam.
Ben doğru yaptım diyor adam. Yani kadın suçlu. Mevzu oraya gidiyor bir yerde.
Heh, iki tarafa bölünüyor. Ee, ondan bahsedecektim. Ya adam e, aşırı özgüvensiz bir şekilde, tamam aynen, aşırı özgüvensiz bir şekilde ya benden olmaz Allah kahretsin falan durumuna geliyor.
Ya da karşıyı suçlamaya gidiyor.
Ya da kadın düşmanlığına gidiyor. Aslında hani bu e, son dönemde ülkede de yakın dönemde gündemde olmuş bir konu olduğu için bunun, bu tip psikolojileri de bu videoda biraz dillendirmek istediğim için burada bir değinmek istedim hocam. Diyerek kaç dakika olduğunu sorayım. yirmi mi?
Dur şimdi ben devam edeyim. Ee, şimdi şöyle, yani bu ülkede son zamanlarda yaşanan olaylar ve hani insellik mevzusu başka bir video olur. Hani bunu şu an son birkaç dakikasına bunu sığdıramayız. Onunla alakalı ayrı bir bölüm yaparız. Çünkü o da çok tehlikeli. Yani ben önceki videolarda da hani bahsetmiştim. Skala var. Ne bu tarafına kayacaksın ne bu tarafına kayacaksın. İki tarafta büyük problem. Ortasında bir yerde hani durman lazım. Hani kadın düşmanlığı da kötü. Yok işte bütün suç hani ben de çok özgüvensizim, benden bir bok olmaz.
İşte o da çok kötü.
O da çok kötü. Yani arada bir yerde durman lazım ki bu işin içinden kendini sıyırabilesin. Öyle söyleyelim.
İşte onu e, bu kadın düşmanlığına götüren tek psikoloji bu değildir ama psikolojilerden bir tanesidir.
Çok var, çok sebep. Bir tanesi, bir tanesinden aslında bahsettik yani. Çünkü bir deniyor, iki deniyor, üç deniyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bir yerden sonra abi bu kadınlar bozuk. Mevzu buraya çıkıyor arkadaşlar. Kadınların bozuk olduğunu düşünen varsa siz yapamıyor olabilirsiniz. Yanınızdaki adam yapamıyor olabilir. Bu adam yapıyor. Sokaktaki başka adam yapıyor. Kadınlar bozuk olsaydı kimse yapamazdı. Kadınlar bozuk değil. Onu söyleyeyim yani. Hani makine bozuk kafasına vurayım çalışsın mevzusu yok yani. Evet, ee, sıkıntılı kadınlar var. Nasıl sıkıntılı erkekler varsa sıkıntılı kadınlar da var. Psikoloji düzgün olmayanlar var. Problemli olanlar var. Onlardan uzak duracaksınız. Vakit kaybı olanlardan uzak duracaksınız. Ama bir tanesinin böyle olması hepsinin böyle olduğu anlamına da gelmiyor. Videoyu da burada yavaş yavaş bitirelim.
Yani bu şekilde tatlı bir toplumsal mesajımızı da <laughs> verdikten sonra Videoların devamı için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve
<laughs> Evet, her seferinde söylüyoruz. Bizim için çok önemli arkadaşlar. Hani bizim buna düzenli bir şekilde devam edebilmemiz, bu tip içerikler çıkartabilmemiz, toplumun sizin sorunlarınızı herkesin gözü önünde ele alabilmemiz, konuşabilmemiz, bu tabuyu yıkıp size yardımcı olabilmemiz için beğenmeniz, yorum yapmanız, eee, çok önemli. Instagram'a da gelip takip edebilirsiniz. Siz ne kadar bize yardım ederseniz biz de size o kadar yardım etmeye çalışacağız. Hani bu konuda desteklerinizi açıkçası bekliyoruz.
ve aynı zamanda sizin ne yapayım hocam dediğiniz durumlar varsa, bunlar spesifik durumlar da olabilir.
Bu çok mesela genel bir konuydu, özgüvensizlik mevzusu. Ne yapayım hocam? Daha böyle mesela atıyorum ilişki içinde hocam işte üç yıllık ilişkideyim, böyle bir şey başıma geldi, ne yapayım hocam? Daha böyle spesifik, eee, şeyleriniz varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Onları da inceleriz.
Ya zaten aslında ben bu konseptte daha spesifik noktaları incelemek istiyorum.
Evet, biraz daha spesifik olursa. Başlangıcı genel olsun, sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Başlangıcı biraz daha genel başlayalım. Genel konulara, topluma da nüfuz etmiş sorunlara değinelim.
Tabii. Ondan sonra daha özel konulara ineriz.
Ondan sonra daha özel konulara geçelim diye dedikten sonra dediğim gibi sizin de ne yapayım hocam dediğiniz durumlar varsa yorumlarda bekliyoruz. İlerleyen videolarda oralardan da sizin yorumlarınızdan alıp belli içerikler çekeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kapattık.